Şey patlattılar, o nedir? Maytap patlattılar, oğlan canına koydular cumartesi günü akşam.
Olmuş.
Pek sert olmuş ya.
Vallahi.
Vallahi.
Peki şey koyan?
Cumartesi mi oldu bu?
Hı.
Cumartesi günü akşam oldu.
Cumartesi günü akşam oldu. Ben namaz kıldım, hiç namazı bıraktım kaçtım. Kaçtı kazak yapışmış üstüne.
Tek başına mı gitmişti parka?
Abi ben çekme. Günahtır. <laughs>
O torpil, o büyük olan da.
Yok yok, şimdi geçsin bakalım hele.
Büyük büyük. Patlayan, yankı yapan odur.
Vallahi öyle bir yankı yaptı ki çocuğun neredeyse bağırsaklarını indiriydi aşağı.
O gene bin bereket.
Ama zorla hastahaneye yetiştirdik ha.
Çok şükür.
Gittim parka hücumla ama gittim kimi görüp.
Ben geldim şimdi babam gele baktım hele.
Birbirlerinin boynuna atıyorlar.
Dedim belki düşmüş ya.
Ben dün gün gördüm.
Ha.
Biz komşu falan.
Mahalle göreydi kıyamet koptu mahallede. <laughs> Siz yoktunuz evde, sizdedirler.
Yani biz hakikaten eğer yani yakalasaydık kötü olurdu yani. O çocuk
Dün gün ben gördüm.
Ha?
Dün gün. Bir dedim.
Hadi ne sen gördün.
plastik cerrahiye dedi çıkarırsınız. O yüzden biz zaten gidemedik yani plastik cerrahiye göstermek için.
Hı hı. İz kalır mıymış peki?
Herhangi bir öyle bir şey söylemedi yani iz kalır falan bir şey söylemedi yani.
Kaç günde bir kontrole gideceksin?
Dedi her sabah dedi her gün dedi yani bir pansuman yapın üzeri de açık kalsın dedi.
Orada acilde polis zaten ifademizi
Her gün götürüyor musunuz?
Biz zaten her dakika yapıyoruz.
aldı.
Buraya her gün götürme, her saat biz kendimiz hemen pansuman yapıyoruz.
Hele bu bulan
Ne ya?
Ya bu sarla
Bu şu anda iyi olmuş hali.
İfademizi aldı orada, polis ifademizi aldı acilde.
Şu anda en iyi olmuş halidir bu gördüğünüz. Çünkü biz üzerine 3 tüp yara meleminden iğne kurutucu falan şey yaptık yani. Şu anda en iyi halidir bu.
Peki polis ifade alınca bir araştırma falan yapmadı mı?
Orada hayır dedi davacımızdım ben davacı olayım ama kimden olacağını bilmiyorum çünkü görmedim ki şahsı. Yani eğer o şahsı görsem zaten davacı olacak bir durum kalmaz. Ben onu bitiririm orada bırakmam ki. Dava olmaz aslında davanın kralı olur o zaman. Göremem. Orta takip etmek lazım.
Acıyor mu?
O buraya gelmez şu anda.
Ay, yapmamış ki daha.
Korktun mu?
yani havaya atıysa neyse.
Süleyman.
Abi yerler gibi çocuğun yanmış olan yerde yerlik durma. Karton elimizde yerlik yani.
Niye?
Yani çocuk acısından yatamıyor ki.
Uyumuyor mu hiç?
Yok yatamıyor. Ben doktora dedim bir ağrı kesici herhangi bir şey ver dedi yok gerek yok dedi. Sadece bir pansuman yaparsın. Onun üzerine zaten biz de geldik. Pansuman yapıyor. Herhangi bir tedavi falan bir şey vermedi yani.
Aşağı bir yana.
Robot gibi her dakika eli böyle yani. İndiremiyor şimdi. Şimdi vücut gerilince ister istemez burada bir yanma.
Yeriyem, yine belli yeriyem.
Olsa.
He?
İlaçtır ilaç.
İlaç etti ya. 2-3 çeşit ilaç
Pasmana götürüyor.
Sarı beleşi.
karıştırıpsın.
Pasmana götürüyor işte melhemdir o.
Beyaz eti çıkmıştı.
Beyaz eti çıkmış.
He. O bir halıdır yani ha. Üzerinden deriler bile şeydir, deriler çıktı.
Sızıla sızıla gel.
Biraz kaldırdık da değil mi? Niye? Ya iyi ki mememe bir şey olmaz.
Falan geçse kör olur.
Abi bu burada bu yanda olsa da daha kötü.
E içeri geçseydi bağırsağını derseydi ne derdi?
Kalp var burada yani.
Ya göze bir kere olmuştu, ben
Ben korkum.
Ha kızım.
şey gözüne gelmişti, kör oldu çocuk.
Yani.
Bu da böyle 4-5 yaşında çocuk.
Allah'a bir derdi.
Eve indirdik
Okula gidiyor musun?
Niye gitmiyorsun?
Söyleme kızı söyle.
o okula yani gidiyor bunun için mi gidemiyorsun yoksa normal mi gitmişsin? He?
Okula neden gitmiyorsun peki?
Oğlum konuş. He? Argı?
Ne olmuş?
Argı diye de gidemiyorum. Maytabın zaten hemen ucundan kirbitle yandırdıkları gibi zaten hemen atıp kaçıyorlar. Dolayısıyla bu zaten ellerinde kalsa zaten aynen zayiatı kendilerine verecek yani. Bildiklerinden dolayı zaten yandırdıkları gibi nereye attıklarını da bilmiyorlar aynı zamanda. O arada kimin yanında yapışıyorsa ona zarar vermiş oluyor. Aynen bu kadar basit. Bu kadar basit görünen bir patlayıcı, insan sağlığına bu kadar zarar veren, insan sağlığına bu kadar hafife alan ve çocuklarımıza zarar veren bir ürün bakkalda gayet peynir ekmek gibi satılmakta.
Kaç paraya aldı bu 5 tanesini şimdi?
Şu tanesini 250 bin liradan toplu aldığı zaman 200 binden de veriyorlar yani. Hani indirim fiyatı.
Bir dakika, bir dakika, yakma yakma. Yakmayın beyler.
Bir dakika dur. Ya dur ya.
Bir şey olmaz. Bu tarafa. O tarafa değil. Bak bu tarafa diyor.